Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir saç tokası yapacağız. Bunun için 55 santime 10 santim bir kumaş, yine 55 santime 4 santim ya da 3,5 santim bir kurdela ya da bunu da yine kumaşla yapabilirsiniz. İki renkli olacak. Şimdi öncelikle ikiye katlayıp tersinden hem kumaşın burasını dikiyoruz. Aynı şekilde küçük kumaşımızın ya da kurdelamızı da bu şekilde dikiyoruz. Dikiş makinesinden bu şekilde aldık. Bunu ters döndürüyoruz. Yani şu kurdelalı kısım içeride kalıyor. Kurdelalı kısım içeride kaldıktan sonra önce bunu yukarı katlıyorum. Sonra bunu aşağıya katlıyorum. Şu en alttaki katı şu en üstteki kata iğneliyorum. Yani şu iki kat içeride kalacak. Sadece şu en altla şu en üstü birbirini iğneleyeceğim. Bunu niye yapıyorum? Çünkü diktikçe buradan çekerek bütün boyunu dolandırmak için. Tıpkı bir önceki videodaki bereyi yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Hepsini dikeceğim. Sadece küçük bir boşluk bırakacağım.
Burada şöyle bir boşluk bırakıyorum ters çevirebilmek için. 20 santim uzunluğunda bir lastiği alıyorum ve boş bıraktığım yerden geçiriyorum. Evet, tokamız hazır. Şimdi 29 Ekim olduğu için ben kırmızı beyaz yaptım. Bunlardan böyle rengarenk yapıp gayet güzel kullanabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.